Vaş. Vaş. Vaş.
Ne vaşı abi? Taş, taş, taş.
Hoş! Oğlum bu ne lan?
Ulan lan ne onu konuşma.
Benim parayı da veriyorsun. Это же гость.
Aç mı kalayım ben?
Ay. Bak yes. Vay. Ananı avradı ya. Aynen. Dondu.
Az kalsın dal gözüme giriyordu. Dikkat et bebeğim. Aynen ya.
Sabah uyandım yanımda yoksun, solumda bir acı senden
Evet, hardır ver. Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım. Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe.
Çık oraya aslan gibi kükre oğlum.
Senin kükremene sokayım.
Şu kumandayı ver de ben izleyeyim şunu biraz be.
Yalnız baba senin frikik pazar magazine çıkabilir. Bakmayı ver Allah Allah.
Vaş. Vaş. Vaş.
Ne vaşı abi? Taş, taş, taş.
Hoş! Oğlum bu ne lan?
Ulan lan ne onu konuşma.